Galatasaray e, Osimhen transferiyle gerçekten e, çok inanılmaz bir hamle yaptı. Yani dünyanın konuştuğu bir transferden bahsediyoruz. Osimhen transferi. E, piyasa değeri inanılmaz yüksek bir oyuncudan bahsediyoruz. yüz milyon eurolar ve e, Osimhen, Icardi, Batshuayi. E, Halil de şu anda Galatasaray kadrosunda. E, Galatasaray nasıl bir e, saha dizilişiyle sahaya çıkacak? Üçlü savunma sistemine tamamen bir geçiş mi yapacak? Yoksa Okan Hoca'nın aklında hala e, dörtlü savunma mı var? E, ama Icardi ile Osimhen'in birlikte olduğu bir kadroda çift santrafor dışında hiç kimse başka bir şey düşünmüyor şu anda. Çünkü Osimhen'i düşünüyoruz. Kanat oynayabilir mi? Batshuayi oynayamazlar. İkisi de santrafor, Icardi gibi. Demek ki Galatasaray çift santraforla çıkacak gibi gözüküyor. Eğer Galatasaray şu anda ekrandaki kadroyla çıkarsa hangi futbolcu yedek kalır? Hani Batshuayi kesin yedek kalır deniliyor. Osimhen mi Icardi mi yedek kalır? Icardi hiç Galatasaray'ın Okan Buruk'un vazgeçmediği, yorulsa dahi yetmiş beş seksende yorulsa dahi hep maçı tamamlayan bir oyuncudan, Galatasaray'ı son iki sezonda şampiyon yapan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bir tarafta ya bugün Arsenal transfer yapmış olsaydı Osimhen'i ne büyük bir transfer. Yani Havertz e, varken sonunda artık Arsenal bir santrafor aldı. Yani Premier Lig'de demek ki Arsenal şampiyonluğu düşünüyor. Demek ki Pep Guardiola'ya, Manchester City'ye Osimhen'le kafa tutacak Arteta denilebilecek bir ismin Galatasaray'a geldiği bir e, sezondan bahsediyoruz.
Ben bile sevinirdim. Yani Kai Havertz'ten kurtulduk diye. <laughs>
Yani nasıl bir kadro olacak Galatasaray? Nasıl bir yapılanmaya gidiyor? Üçlü mü, dörtlü mü, çift santrafor mu, tek santrafor mu? Nasıl olacak?
Yani çift çift santrfor deyince Serdar'a bırakayım sözü.
Kanatlar, giden futbolcular, Kerem gitti, Zaha gitti.
Yani ben çift santrforun <laughs> herkes yani karşı mıyım?
Nedir yorumunuz?
Çok karşıyım. Yani ciddi anlamda.
Osimhen Icardi ikilisi olduğunda da karşı mısınız?
Tabii ki.
Osimhen Icardi.
Tabii ki. Yani ben bunun mümkün olmadığını düşünüyorum. Çok açık ve net ifade edeyim. Çünkü Galatasaray orta sahasında yani dört dört ikinin asla düşünülmemesi gerektiğini, hani üç beş ikinin biraz kurtarır yanı var. dört dört iki de mümkün değil. Yani Torreira ve Gabriel Sara ile orayı tutmanız bence mümkün değil. üç beş ikiye geçtiğimiz zaman Galatasaray orta sahasında üçüncü orta sahanın da o dinamizmi sergileyeceğini hiç düşünmüyorum. Yani kim, kimi koyarsan koy oraya. Yani Torreira, Gabriel Sara, Kaan Ayhan'ı da koyarsınız vesaire, başka bir oyuncuyu da koyarsınız. Galatasaray ama çok net bu sene Okan Hoca ben e, çift santrfor oynayacağım hayali bu ve üçlü oynayacağım hayali. Neden? Hermoso ile ilgilendi Galatasaray. Atletico Madrid stoperi, İtalya'ya gitti oyuncu. E, Jakobs kimi zaman üçlünün de stoperi olabilen bir çocuk. Sol bek üçlünün sol beki de olabilen bir çocuk ve hatta
Hatta size program öncesinde Frankfurt Köln maçına baktık.
tabii
Geçmişte e, sol açık Jakobs.
tabii
Sol açık, sol bek, sol stoper.
tabii ben Okan Hoca'nın çok net bu sene üçlüyü deneyeceğini, ondan sonra sezon içinde de belki bir ihtimalle de olsa dörtlüye tekrar dönüş yapabileceğini düşünüyorum ben.
Jakobs'un böyle bir özelliği var.
Ee, bu konuda çünkü ben e, ciddi bir pratik olmadan bunun uygulamaya geç, geçilmesinin e, Çok ütopik bir durum olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray orta sahasında yani çok şunun eksikliği var. Sizin Ndiaye gibi geçmişten örnek vermek gerekirse Ndiaye tarzında, Felipe Melo tarzında bir oyuncunuzun daha olması lazım. Torreira'nın yanına oyuncuyu bulmanız lazım. Bu yoksa bunun Icardi, Osimhen harika gözüküyor. Kağıt üstünde harika gözüküyor. E ama Galatasaray'ın
O mevkide rotasyon olmaz mı?
yani olu yani
Jakobs'un yanına da belki bir transfer yapılırsa, Jakobs'la o futbolcu kim gelirse, gelecekse eğer rotasyon olmaz mı?
işte ben Galatasaray'da planlamayı anlamadım. Yani Jelert üçlünün sağ kenar oyuncusu olarak düşündüğüm zaman inşallah olur diyorum.
Bu mesela çift santrafor oynarsa Galatasaray, Mertens on birde olacak mı?
Mertens bitti. Yani Mertens'in mevcut düzende kadroya girmesi çok zor şu anda. Yani merkezde şu tamam, Torreira, Gabriel Sara, Mertens de yapabilirsiniz. Harika duruyor. Yani o kadar çok hücumcuyla oynamak harika bir fikir. Ama rakibe topu kaptırdığınız anlarda ne yapacaksınız? Ben hep Galatasaray'la ilgili bu tarafı çok ben kafa yoruyorum. Ama topu kaptırıldığı anda geriye şiddetli koşu yapacak oyuncu sayısı kaç? Ya şimdi Osimhen'le ön alan baskısı yapar mısınız? Yaparsınız. Icardi bunu yapar mı?
Ee, Mario
Yapar. Galatasaray zaten rakibi dört dört iki gibi karşılayan bir takım. Yani Mertens'le beraber orada Icardi görev oluyor. Burada bir problem yok. Ama Galatasaray'ın topu kazanma süresi bir önceki seneyle kıyaslayalım bu sene. Bu üçlü düzende, bu çift santrforla Galatasaray'ın topu kazanma süresi olacak. Ne olacak? Ben gerçekten çok merak ediyorum.
Mustafa Sapmaz nasıl yorumlar Galatasaray'ı?
Serdar Kelleci tabii ideal bir oyun, yani çift santrforla da oynadığında ideal oyun, tek santrforla da oynadığında ideal oyun üzerinden değerlendiriyor. Ama Türkiye Ligi'ni değerlendirerek insanlar çift santrfor koyduklarından bazen hani o ideal oyunda avantaj değil dezavantaja dönüşebiliyor Türkiye Ligi'nde. Daha
En ideal peki, hani üç stoperi bıraktık.
ben ben işte
Kenarlara koyduğunuz zaman Galatasaray'ın, hani kenarlara da oyuncuyu koyalım, merkeze de oyuncuyu koyalım. Galatasaray'ın kaç kişiyle hücum yapacağına bir bakabilir miyiz? Sayısal üstünlükten bahsetmek için bunu sordum.
Bekleri saym e, kenardaki oyuncuları sayıyor muyuz?
Ya, herkesi sayacağız. üç stoperi de
Ab- Abdülkerim, Nelson Sanchez şu andaki üç stoperin ideal üçlüsü gözüküyor.
tamam.
Tamam, kanatta oynayacak oyuncular mecbur hücumda olacaklar.
Jakobs, Jakobs,
Hücumda geride ikisinde de olacaklar.
Evet.
Osimhen, Icardi, Sara.
Jakobs Barış,
Osimhen, Icardi.
Sara, Torreira yanına
Kimi koyuyoruz Torreira'nın yanına?
şu anda Berkan bence.
Kerem Demirbay, Berkan.
İkilisinden biri.
Kerem Demirbay diyelim. Daha hatta hücum karakteri olan bir oyuncu olduğu için.
Evet.
Bekte de Jakobs'u koyduk.
İşte sizin dediğiniz şey e, sistemde Torreira ile Kerem Demirbay defansın önünde oynasalar.
Evet.
Sol kanatta Jakobs gelirse bir oyuncu daha rotasyon. Sağda da Barış Alper'le Jelert. İleride de Osimhen'le Icardi.
Yani işte burada Torreira ve Kerem Demirbay'ı Galatasaray hücuma ne kadar gönderecek? Üçüncü bölgeye. Galatasaray sete yerleştiği zaman. Üç stoperim arkada kaldı.
Torreira ve Kerem Demirbay'ı da hemen hemen göndermiyorum. Veya bir tanesini mi gönderiyorum?
Bu arada bu sistem, üçlü savunma sisteminde duran toplar çok önemli.
Birini gönderiyor.
Akan oyunda, set hücumunda bir stoperin ileriye destek vermesi de çok önemli. Ya bunları da Galatasaray'da
İşte tam bundan bahsediyorum.
Ya tabii canım işte
yeni, yeni sistemde görebiliriz.
Hermosa'nın Atletico Madrid'deki o e, formasyondaki rolünün Galatasaray'da uygulanırsa, yani buradaki oyuncu Abdülkerim diyelim ki sol stoper oynayacak. Hermosa ne yapıyor? Atletico Madrid sete yerleştiği zaman artı bir yakalayan oyuncu. Galatasaray bunu daha önce Okan Hoca tecrübe etti mi etmedi mi bunu bilmiyorum.
orta saha oyuncusu oluyor.
Davinson Sanchez oyuncu olabilir mi?
O da olabilir.
Çünkü Tottenham'da da Davinson Sanchez'in oynadığı dönemlerde rakip ceza sahası için inanılmaz göründüğünü, içerisini çok karıştırdığını, rakip ceza sahası içlerini çok karıştırdığını ben defalarca hatırlıyorum.
Artı haklı haklı olduğunuz bir konu daha var. Mesela geçtiğimiz yıllarda e, tabii ki Abdülkerim'in gol katkısı duran toplardan, e, Davinson Sanchez'in artı Nelson'u da eklediğiniz zaman Nelson'un da hava hakimiyeti olan bir oyuncu olduğu için Galatasaray'ın duran toplardaki gol sayısı daha da yükselebilir bu senaryoda. Burada da hemfikirim. Ama ben Galatasaray'a karşı doğru